Merhaba. Bugün video çekmek istedim. Bir çalışma yapmaya başladım kendimde. Çalışma nefes, ismi Nefes. Günde 2 seans veriyorum kendime. Ve birçok farkındalıklarım olmaya başladı. Mesela bugün demeyeyim, dün başladım. Dün sigarayı bırakmaya karar verdim. Emziğimi, emzikli sigaramı diyeyim. Elektronik bir sigara kullanıyordum. Ve onu artık bırakmaya kararlıyım. Ve bugün de bugün ikinci günüm olduğu için beynim sürekli benimle challenge yapıyor. Yani diyor ki git bir şeyler ye. Niye bıraktın? Ya da sinirleniyor, bir şeylere sinirleniyor. Sonra diyorum ki niye sinirleniyorsun ki diyorum. Susturuyorum onu. Sen bir sus diyorum. Bu alışkanlıklarını bırakacaksın falan filan. Böyle beynimle savaş vermedeyim. Diyorum ki yani bunu aşarsak seninle çok başka yerlere gideceğiz diyorum. Böyle kandırmaca yapıyorum beynime. Kanıyor mu bilmiyorum ama beyinle vücut çok acayip çelişkide. Çünkü dişlerimi sıkıyorum böyle ya da bir şeyler yapmak istiyorum, bir şeylere saldırıyorum. Elim boş geliyor. Mesela bir şeyler yapmak istediğimde bu videoyu çekmek istedim. <laughs> Niye? Çünkü kendime eğlence lazım. Kendimi bir yerlere yani bu düşünceden kurtarmak için kendime hep attraction arıyorum. Attraction. <laughs> Güzel. Seviyorum ya. Kendimle uğraşmayı çok seviyorum biliyor musunuz? Kendime yeni yeni şeyler öğretmeyi, kendimle challenge yapmayı, yarışmayı, böyle sürekli bir yarış halinde olmayı kendimle. Daha önce hiç yapmadığım şeyleri yapmaya başladım. Bunları yaparken zihnimi, bedenimi ve ruhumu bir hizada tutmaya çalışıyorum. Evet, böyle kısa kısa videolar çekmeye devam edeceğim. Ve yakında kısa kısa meditasyonlar, yani öyle bir saatlik falan değil de 15-20 dakikalık meditasyonlar yükleyeceğim YouTube'a. YouTube kanalımı takip ederseniz sevinirim. Topluma katkınız olsun. <laughs> Siz de bir şeyler yapmış olursunuz bari. Belki kendinizle benim gibi challenge yapmayı denersiniz. Kendinle uğraşmak çok güzel biliyor musun? Çünkü biz zaten hep kendimizle uğraşıyoruz ama farkımızda bile değiliz kendimizin. Karşımızdakilerin aynamız olduğunu hep unutuyoruz. Biz neyi yansıtıyorsak onu görüyoruz. İçerideki neyse dışarıdaki de o yani. Yani şu an benim yaptığım gibi. Şu an ben de kendime konuşuyorum aslına bakarsan. Kendimi takip etmek için. Nasıl aşamalardan geçiyorum? Neler düşünüyorum? İlerleyen zamanlarda değişimi fark etmek için çekiyorum bu videoları. Eminim ki çok farklı bir şey olacak. <laughs> Farklı ben olacağım. Çünkü dünkü benle bugünkü ben de farklı. Hatta dünkünü bırak, 5 dakika önceki ben de şimdiki ben farklı. Bunlar derin konular. Vaktiniz olursa bir gün sohbetini ederiz. İlginiz varsa, dinlemek isterseniz. Neden olmasın, değil mi? O zaman öpüyorum ve haftaya görüşürüz diyorum. Bakalım neler bırakacağım.